Türk Medeniyetleri Kültür Başkenti Projesi kapsamında Çini'nin manevi boyutu ve Kütahya bölümünü hazırlayan ekip, Vali Şerif Yılmaz'ı makamında ziyaret etti. Konuyu projelendiren ve projesi onaylanan Kültür Bakanlığı sanatçısı Abdurrahman Yıldız, beraberinde prodüksiyon bölümünü üstlenen Destan T V Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Arabacı, metinlerin yazarı Hasan Basri Hürata ve görsel alan ve patentleri üstlenen Recai Bayram ile birlikte Kütahya Valisi Şerif Yılmaz'ı ziyaret ederek konuyla ilgili çalışmaları ve bundan sonraki süreç ile ilgili bilgiler aktardılar. Çini'nin Manevi Yolculuğu adlı projede Mevlana'nın hamdım, piştim, yandım felsefesinin Çini ile de örtüştüğünü ifade eden Yıldız, bu vesileyle Kütahya'nın da uluslararası düzeyde tanıtımını yapmış olacağız dedi. Konuya ilişkin ziyareti memnuniyetle karşıladığını ifade eden Vali Şerif Yılmaz şu açıklamalarda bulundu.
Peki, teşekkür ediyoruz ben de. Öncelikle e, böyle bir program organize edildiği için sizleri tebrik ediyorum. Türk Dünyası başkenti malum Eskişehir, komşu ilimiz. E, aynı coğrafyanın, aynı kültürün e, insanları. Bu coğrafyada, bu bölgede özellikle oluşan kültürün de bu vesileyle dünyaya tanıtılmasına vesile oldukları için ayrıca Eskişehir Valiliğine de ben teşekkür ediyorum. Ajansa teşekkür ediyorum. Kütahya'nın değerlerini de e, aktardıkları için. Çini malum e, bizim Kütahya olarak gelenekten gelen ve bugüne kadar ayakta kalabilen önemli sanat eser sanatlarımızdan bir tanesi. E, bunun aktarılması yolunda da yaptığınız çalışmalarda inşallah biz de beraber oluruz. Hep beraber onu e, orada icra etmiş oluruz. Önemli olan bu kültürün, bu coğrafyanın dünyaya tanıtılmasıdır. Bu hangi mekan, hangi zaman, hangi yer olursa olsun fark etmez. Hep beraber bunu yapmamız gerektiğini değerlendiriyorum. İnşallah o zaman bunu beraber gerçekleştiririz. Ayrıca e, böyle bir organizasyon içerisinde bulunduğunuz için de bu kadar Çinli sanatçımız var çünkü Kütahya'mızda. Bu size nasip olmuş.
Aynen.
Size tebrik ediyorum hocam. Teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.